Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Beats Solo2 Wireless kulaklığı ve MacBook Pro 13 inçlik retinalı modeli var. Bugün sizlerle birlikte bu iki ürünün kutu açılımını yapacağım. Kısa bir incelemesini de yapacağım. İsterseniz öncelikle MacBook Pro ile başlayalım. 13 inçlik. Ben ambalajını açtım bunun. Size de şöyle özelliklerini göstereyim. Cihaz bu şekilde. Şimdi bunun kutu açılımını yapacağız sizlerle. Kutunun kapağını kaldırıyorum ve karşıma 13 inçlik MacBook Pro çıkıyor ilk başta. Bunu da buradan kaldırıp kenara koyuyorum. Burada Apple'ın kısa bir kullanma kılavuzu ve Apple sticker'ı gelecek. MacBook Pro'nun hızlı başlangıç kılavuzu, kullanım kılavuzu, Apple sticker'ı, temizleme bezi var. Şöyle zarf şeklinde yapmışlar. Burada da Apple logosu var. Evet, bu bu şekilde. Buradan şarj adaptörü çıkıyor. MagSafe 2. Bu da şöyle göstereyim. Mac'ler için özel bir şarj etme girişi. Diğerlerinden farklı olarak. Bu da 60 watt'lık. Şöyle göstereyim. Şarj adaptörü. Daha sonra burada bir uzatma kablosu. Evet, bunu da bu şekilde buraya takarak 2 metrelik kabloyu bu uzatma kablosuyla birazcık daha uzatabiliyorsunuz. Ya da normal bir şekilde buraya bunu takarak kullanabiliyorsunuz. Daha hoş bir detay. MacBook'umuza geçelim. Evet, jelatinini çıkartıyorum şu anda. Evet, jelatinini çıkardım. Evet, ürün bu şekilde. Burada bizi bir Apple logosu karşılıyor. Bu tarafında SD kart girişi, HDMI girişi, bir tane USB 3.0 girişi var. Sol tarafında ise cihazın MagSafe 2, iki tane Thunderbolt girişi, bir tane USB 3.0, kulaklık girişi ve iki tane mikrofon var. Altına bakacak olursak MacBook Pro yazıyor. Bu şekilde. Burada antenler falan var. Dilerseniz cihazı bir açalım. Evet. Bizi beyaz bir kağıt karşılıyor. Klavye ile ekranın temas etmemesi açısından. Klavye bu şekilde. Türkçe klavye. Fanı şurada görmüş olduğunuz üzere. Burada gerçekten çok büyük bir trackpad var. İsterseniz cihazı bir açalım. Ondan sonra Beats Solo'ya geçiş yapalım.
Evet, sesi duyuyorsunuz. Elma logosu birazdan karşımıza çıkacak. Evet, cihazımız açıldı. Dilerseniz Beats Solo 2'nin kutu açılımına geçelim. Evet. Beats Solo 2 burada. Bu da wireless modeli. Buradaki Space Gray detayı çok önemli. Dilerseniz studio kulaklığımın kutu açılımına şuradaki butondan ulaşabilirsiniz. Stüdyodan farklı olarak yumuşak bir kılıfla geliyor. Burada yine Space Gray bir Beats logosu. Kulaklık bunun içinde. Ona geleceğim daha sonra. Burada bilgilendirme kitapçığının bulunduğu alan zor çıkıyor galiba. Neyse, buna geçelim. Burada şu şekilde takabileceğimiz bir klips var. Çantanızın kenarına falan takmak isterseniz diye. Bu stüdyoda da çıkmıştı bildiğiniz üzere. Stüdyodan farklı olarak bunda şarj kablosu çıkıyor. USB, mini USB ve normal USB girişli. Ancak adaptörü çıkmıyor. Bu kablo bende olduğu için ben bu kabloyu şimdilik açmıyorum. Şurada da bir tane mikrofonlu AUX kablomuz var. Bu kulaklığa geçelim dilerseniz. Açıyorum fermuarını. Evet, Beats logosu bizi karşılıyor.
Burada jelatinleri var. Bunları kaldırıyorum. Evet, kulaklık bu şekilde.
Burada Bluetooth'u senkronize etmemize yarayan tuş ve şu üst kısma basınca ses arttırma, buraya basınca ses azaltma. Burada kulaklığımızın kablosunu takabileceğimiz bir giriş. Micro USB girişi. Burada şarjın ne kadar kaldığını gösteren LED lambalar. Gördüğünüz gibi 3 çizgi var. Şu anda kulaklığın wireless özelliği açıldı. Burada da beyaz bir ışık yandı gördüğünüz üzere. Burada solo yazısı. Evet, kulaklık bu şekilde. Bugünkü incelememiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.